Merhaba arkadaşlar, Matematiko kanalına hoş geldiniz. Bugün polinomlar serimizin diğer bir videosuyla devam ediyoruz. Bugünkü konumuz polinomlarda değer bulma işlemlerinden bahsedeceğiz. Fakat değer bulma işlemlerinden bahsederken detaylı değil basit düzeyde değer bulma işlemleri nasıl yapıyoruz onlardan bahsedeceğiz. Çünkü diğer değer bulma işlemlerinde konunun diğer bölümleri derece bulma, polinomda bölme, toplama, çıkarma gibi işlemlerde yer aldığı için bugün basit düzeyde öğreneceğiz. Konunun diğer kısımlarını öğrendikten sonra diğer soru tiplerini de onlardan sonra öğreneceğiz. Hadi polinomlarda değer nasıl bulunuyor? Başlayalım. Polinomlarda değer bulma işlemini yaparken polinomda istenen değeri bulmak için polinomun içi istenilen değer eşitlenerek değişkenin yerine yazılması gereken değer bulunur. Örnek verelim. Bize bir px polinom için P dört değerini vur diyorsa, bakın burasının dört olması için, burasının dört olması için biz x'in yerine ne yazmamız gerekiyor ona karar vereceğiz. Zaten burada kolayca direkt görebiliyoruz. X'in yerine dört yazmamız gerekiyor. Pekala. P iki x eksi iki için P dört değeri isteniyorsa ne yapacağız? O halde getirip bu polinomun içerisini getirip dörde eşitlememiz gerekiyor. Yani iki x eksi iki eşittir dörde eşitleyeceğiz. Buradan eksi ikiyi diğer tarafa atarsak iki x eşittir altıdan x eşittir üç olması gerekiyormuş. Yani bu polinomda P dört değerini bulabilmek için x yerine kaç yazmamız gerekiyormuş? üç değerini yazmamız gerekiyormuş. Diğer bir polinomumuzda P üç x artı on için P dört değeri nedir diye sormuş. Şimdi burada x yerine ne yazmamız gerektiğine karar vereceğiz. üç x artı onu ne eşitleyeceğiz? dört eşitleyeceğiz. Bir eşitleyelim. üç x artı on eşittir dört. onu diğer tarafa atacak olsak üç x eşittir eksi on olarak geçer. Eksi altı olur burası. Her tarafı üçe bölecek olsak x eşittir eksi üç. Demek ki P üç x artı on polinom için P dört değerini bulmak istiyorsak x yerine eksi üç değerini yazmamız gerekiyormuş. Bilgi kısmını geçtikten sonra ilk sorumuzla başlayalım. Px polinomunu vermiş bize. Polinom için demiş P üç değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi biz ne yapacağız? Bize P üç değerini istiyorsa bakın burasının üç olması için x yerine ne yazmamız gerekiyor? Zaten direkt görebiliyoruz. X yerine üç yazacağız. X eşittir üç için diyeceğiz. X eşittir üç için dediğimizde x gördüğümüz yere üç yazıyoruz. P üç eşittir beş çarpı üçün karesi eksi üç çarpı üç artı dokuz yapar. Burası dokuz çarpı beşten kırk beş eksi dokuz artı dokuz artı dokuz eksi dokuz giderse kırk beş P üç değerine eşittir. Bir sonraki sorumuzda ise bize P dört x eksi iki polinomunu vermiş. P iki değeri nedir diye soruyor. Şimdi burada ne yapacağız? Eğer ki direkt buranın iki olmasını istiyorum. Burasının iki olmasını istiyorum. Eğer direkt değeri görebiliyorsanız yerine yazmanız gereken değeri hemen söyleyebilirsiniz. Yoksa bulmanız için dört x eksi iki eşittir getirip ikiye eşitleyin.
Bunu diğer tarafa attığımızda dört x eşittir. Eksi ikiyi diğer tarafa atarsak dört olarak geçecek. Her tarafı dörde bölersem x değeri birdir. Demek ki P iki değerini bulabilmek için x yerine bir değerini yazmam gerekiyor. X eşittir bir için diyelim. Bakın burada P içerisinde dört çarpı bir eksi iki. Direkt burasının sonucunun iki gelmesi lazım. Zaten onu da teyit etmiş olacağız. birin karesi artı iki çarpı bir eksi üç gelecek. Burası dört eksi ikiden iki gelecek. Aradığım değer zaten buydu, eşittir. Burası bir artı iki eksi üçten eşittir sıfır gelir. O halde aradığımız P iki değerinin sonucu sıfır eşittir. Gelelim bir sonraki sorumuza. Şimdi polinomlarda aslında üç tane değer bulma stilimiz var. Bunlardan bir tanesi bir önceki soru, en baştaki çözdüğümüz soru tipi gibi. Direkt x'i yerine yazarak bulabiliyoruz. İkincisi x yerine farklı bir değer yazarak istediğimiz değere ulaşmamız gerekiyor. Üçüncüsü ise burada getirip bu soru tipinde ve bundan sonraki soru tipinde olduğu gibi işlem olacak. Şimdi ne yapacağız? Bakın ben burasının iki olmasını istiyorum. Şimdi getirip üç üzeri x'i ikiye eşitliyorum. Şimdi üç üzeri x eşittir iki olacak bir değer geliyor mu aklıma? Gelmiyor. Bu konu nereden gelecek? Böyle bir x değeri var mı? Elbette var. X eşittir logaritma üç tabanında iki değerine eşit. Ama biz bunu bilmediğimizi varsayarak ne yapacağız? Soruyu çözecek. Şimdi burada nasıl bir işlem uygulamamız gerekiyor? Eğer ki böyle direkt x değerini bulamıyorsanız, verdiğiniz değeri görmekte zorlanıyorsanız ya da çok karmaşık bir işlem geliyorsa ne yapacaksınız? Burada verilen değer muhtemelen burada vardır. Yani burada verilen ifade bu tarafta vardır. Nasıl vardır? Hemen bakın gelin şöyle düzenleyelim. Bakın sağ tarafı burası üç üzeri iki x demiş. Ben burayı üç üzeri iki x'i üç üzeri x'in karesi şeklinde yazıyorum. Eksi iki çarpı üç üzeri x, zaten orası böyle vermiş. Eksi bir diyelim. Şimdi ne yapacağız? Ben üç üzeri x'in ne olmasını istiyordum? iki olmasını istiyordum. O halde ben soruda üç üzeri x gördüğüm yere iki yazacağız. Hadi yazalım. Bakın P içerisinde buradaki üç üzeri x yerine iki yazıyorum. P iki oldu. Eşittir. Aradığım değeri bakın hemen buldum. Eşittir. Buradaki üç üzeri x'in yerine iki yazıyorum. ikinin karesi. Eksi iki çarpı buradaki üç üzeri x'in yerine iki yazıyorum. Çarpı iki. Eksi bir geldi. Eşittir. Burası kaç yapar? dört. Eksi dört. Eksi birden dört ile eksi dört birbirini götürecek. Eksi bir. O halde aradığım P iki değeri ne olması gerekiyor? Eksi bir eşit olması gerekiyor. Şimdiki sorumuzda bir önceki soruda olduğu gibi aslında benzer bir durum söz konusu. Burada nasıl bir işlem yapacağız? Hemen ona bakalım. Bize px kare artı iki x polinomunu vermiş. P eksi üç değerini istiyor. Ne yapacağız? Şimdi buradan eksi üç olmasını istiyorum ben. Hemen aklıma bir değer geliyorsa direkt eksi üç eşit olacak şekilde yazalım. Ama göremiyoruz gibi. Ne yapalım? X kare x artı iki x eşittir eksi üçe eşitleyelim. Şimdi bu ikinci dereceden bir denklem olduğu için burada hemen onu çözmeye çalışalım. Artı iki x eksi üçü sol tarafa atıyoruz. Artı üç olarak geçecek, eşittir sıfır. Şimdi burayı çarpanlara ayırmaya çalışıyorum. İşte x x şeklinde. Burasını artı üç artı bir falan gibi ayırdım. Ortayı vermedi. Ya da eksi üçe eksi bir gibi ayırsam yine ortayı vermiyor. O halde buradaki x değerini bulmam gerekecek. E, onun için ne yapabilirim? Diskriminanttan faydalanabilirim. Yani ne diyebilirim? Deltasına bakarım. Delta b kare eksi dört a c kökü var mı yok mu falan bakacağız. Ama soru bu kez tamamen uzamış oluyor. Yani farklı bir noktaya gidiyor ve işlemler uzuyor. Şimdi böyle olunca demek ki burada farklı bir şey vardır diyeceğiz. Ne var? Bakın burada biraz önce bir önceki soruda olduğu gibi eğer burası gelmiyorsa muhtemelen buradaki verilen ifade burada vardır. Nasıl vardır? Bakın hemen yapalım. Şurada üç ortak parantezini alırsam şu iki terimi. üç ortak parantezini aldığımda bakın burada x kare kaldı. Burada da üç parantezini alırsam artı iki x kaldı. Dışarıda da zaten eksi beş var. Aa bakın bu içeride verilen ifade burada varmış. O halde ben ne demiştim? X kare artı iki x gördüğümüz yere eksi üç yazalım hemen. Yazarız. Burada ne gelecek? Bakın bunun gördüğüm yere eksi üç yazıyorum. P eksi üç geldi. Eşittir. üç çarpı şuradaki ifadenin yerine de eksi üç yazıyorum. Eksi üç eksi beş gelecek. Burası eksi dokuz eksi beş. Buradan da eşittir. Eksi on dört aradığım cevap olmuş olacak. Yani temelde yapmamız gereken şey şu. Eğer orasının içerisinin eksi üç eşit olması ya da farklı bir değer eşit olmasını istiyorsak direkt eğer x'lerini bulabiliyorsak bakacağız. Eğer bulamıyorsak demek ki burada verilen ifade sağ tarafta vardır. Bir diğer sorumuzda bize P üç x eksi bir polinomu ve Q x polinomu verilmiş. P Q bir değeri nedir diye sormuş. Hmm. Şimdi bu birazcık fonksiyonlardaki bileşke işlemine benziyor. O yüzden bileşke işlemi şeklinde değil de bu şekilde yazdım. Ne yapacağız şimdi? Burada önce Q biri bulmam gerekiyor. Q biri bulabilir miyim direkt? Evet bulabilirim. Burasının bir olmasını istiyorsam x'in yerine bir yazacağım. X eşittir bir için diyorum. X eşittir bir için dediğimde burası Q bir geldi, eşittir. iki çarpı birin küpü artı bir eksi bir gelecek. Buradan artı bir ile eksi bir gider. Q bir dediğim değer iki eşit oldu. Şimdi getirip Q biri şurada yerine yazarsam. Şimdi benden ne istiyormuş? P içerisinde. Bakın benden P iki değerini istiyor. Hmm. P iki değerini istediğine göre o halde ben şurasının ne olmasını istiyorum? ikiye eşit olmasını istiyorum. O zaman ben orayı iki yapmam gerekiyor. iki yapmak için x yerine hangi değeri yazmam gerektiğini bir bulalım. üç x eksi bir eşittir iki. Buradan üç x eşittir üç. X eşittir bir. Ha, x yerine bir yazdığımda orası ikiye eşit oluyormuş. X eşittir bir için diyelim o zaman. X eşittir bir için dediğimde burayı zaten x'e bir verdiğinde iki eşit olduğunu bildim. Direkt hesaplamadan direkt yazıyorum artık. P iki olarak yazıyorum.
Bu kez ne yapacağız? birin karesi artı şuradaki x gördüğüm yerlere bir yazıyorum her birine. Artı bir eksi bir olacak. Buradan giderse P iki değeri bir eşitmiş. O halde aradığımız ifadenin sonucu bir eşittir. Bir diğer sorumuzda bize Px polinomunu vermiş. Polinom için x P x eksi üç polinomun eşiti nedir diye sormuş. Yani bizden istenen değer aslında nasıl bir değer? Normal değer değil de başka bir polinom istiyor. E, fonksiyonlar konusunda bileşke işleminde olduğu gibi. Yani biz ne yapacağız? Bakın şurasının, şurasının ben ne olmasını istiyorum? X eksi üç olmasını istiyorum. O halde x yerine ne yazacağım ben? X yerine Px polinomunda x yerine x eksi üç yazalım. X eksi üç yazalım. Şimdi yazacağız. Getirip burası p x eksi üç oldu. Eşittir. X gördüğüm yere bakın şuradaki tüm x gördüğüm yerle x eksi üç yazıyorum. X eksi üçün karesi artı iki çarpı x eksi üç eksi üç gelecek. Şimdi burayı bir düzenleyelim. X eksi üçün karesi birincinin karesi. Birincinin ikinci çarpı iki katından eksi altı x. İkincinin karesinden artı dokuz. ikiyi de atalım. Artı iki x eksi altı eksi üç geldi. Buradan x kare eksi altı x burada var. iki x de burada var. Eksi dört x yapar. dokuz burada var. Eksi altı burada da var. Burası da zaten bunlar da birbirini götürecek. Buradan da direkt sıfır gelecek. O halde px eksi üç polinomu x kare eksi dört x'e eşittir. Diğer bir sorumuzda bize p iki x polinomunu vermiş. P üç x artı bir polinomun eşiti nedir diye sormuş. Şimdi bir önceki soruda buna benzer bir soruydu ama orada burası px'ti. Yani iki değeri yoktu orada. Burada iki değeri de var. Şimdi burada ne yapacağız? Biraz önce olduğu gibi direkt yazamıyoruz. Mesela burasının üç x artı bir olması için ne yazmamız gerektiğine karar veremiyoruz. Şimdi burada ne yapacağız? Burayı daha basit indirgemek için biraz detaylı açıklama yapacağım. Şimdi benden bakın şurada px polinom diyelim. Başka bir polinom örneği veriyorum. Mesela x kare artı üç x diyelim. Şimdi bu polinomda burada bağımsız değişkenimiz x. Pekala biz bunu x değil de a yazsam fark eden bir şey olur mu? Yani a kare artı üç a gibi bir ifade yazsam yok, değişmez. Yani getirip ben buradaki a'nın yerine x yazarsam sonuç itibariyle aynı polinomu bulmuş oluyorum. Biz de aynısını yapmaya çalışacağız. Yani diyeceğiz ki şurada aradığım polinom üç x artı bir değil de ya ben buradaki x'in a olduğunu düşünsem. Bunu a gibi düşünsem. Yani ben ne arıyorum? Şurasının iki x dediğim yerin üç a artı bir olmasını istiyorum. O halde x yerine buranın üç a artı bir olabilir. X yerine ne yazacağımı bulacağım. iki x'i getirip ben üç a artı bire eşitliyorum. Eşitleyelim, buradan ne gelecek? Bakın her tarafı ikiye bölersem x dediğim ifade eşittir. üç a artı bir bölü iki eşit olacak. He. Demek ki x yerine ben üç a artı bir bölü iki yazarsam direkt buradaki p üç a artı bir polinomunu buluyorum. Bir yazalım bakalım. X yerine x yerine ne yazacağız biz? üç a artı bir bölü iki yazalım.
Yazıyorum P içerisinde bakın iki çarpı üç a artı bir bölü iki eşittir buradan. iki çarpı üç a artı bir bölü iki eksi beş olacak. Bakın şuradaki ikiler gider. Burası ne oldu bizim için? P üç a artı bir oldu eşittir. Şuradan ikiler de sadeleşti. Burası da üç a artı bir ifadesi ne oldu? Eşittir. Eksi beş geldi. Buradan ne olacak bizim için? P üç a artı bir eşittir. üç a eksi dört geldi. En son burası a olduğu için karmaşık olmasın diye biz ne yapacağız? Şurayı getirip P içerisinde bakın burasına x yazalım. Yani a gördüğümüz x yazalım. P üç x artı bir eşittir. üç x eksi dört ifadesine eşitmiş bu değerimiz. Şimdi burada tabii şunu da yapabilirdik. İşimiz kolay olsun diye. Burada farklı bir bakış açısı geliştir, geliştirmek için ben bunu söyledim. Hocam işte burası direkt zaten iki x. iki x burada da var zaten. İşte getirip burada getirip iki x gördüğümüz yere üç x artı bir yazsak olur mu? Elbette olur. Sıkıntı yok ama soru böyle değildi. Birazcık daha karmaşık olsa, örnek veriyorum x kare eksi dört x artı beş olsaydı o zaman burada yapacağımız işlem bizim işimize yaramayacaktı. O zaman nereden gitmek zorundaydık? Mecburen buradan gitmek zorundaydık. Zaten bir sonraki sorumuzda aynen buradan pratik olarak çözeceğiz. Bir diğer sorumuzda bir önceki soruda söylediğim gibi burada pratik yolu direkt kullanabiliriz ama o pratik yolu kullanabilmeniz için elinizde belli şartların oluşması gerekiyor. Ne olması gerekiyor? Bakın burada verilen ifadenin tıpkı değer bulmada olduğu gibi burada tamamen olması gerekiyor. Bakın şurayı sağ tarafı şu iki verilen terimi beş ortak parantezine aldığımda burası x kare eksi iki x yapar. Eksi dört gelir. Bakın buradaki ifade burada tamamen olduğu için biz ne yapabiliriz? Bu tekniği kullanabiliriz. Ama varsayalım şurada fazladan bir x olsaydı elbette kullanamayacaktık. Biraz önce yaptığımız işlem gibi yapmamız gerekiyordu. Hemen kısaca o halde ne diyeceğiz? Hemen x kare eksi iki x gördüğümüz yerine ne yapacağız? Bunun yerine x artı bir yazalım diyeceğiz. X artı bir yazacak olursak p içerisinde bakın burası x artı bir geldi eşittir. beş çarpı buradaki x kare eksi iki x'in yerine de x artı bir yazıyoruz. Eksi dört olacak. Eşittir beş x artı beş eksi dörtten beş x artı bir aradığımız ifadenin sonucu olur. Videomuzun son sorusunda bize p iki x eksi bir polinomunu vermiş. P iki x artı bir polinomunun eşitini istiyor bizden. Şimdi ne yapacağız? Önce hemen bir bakalım. Direkt acaba var mı? Yani getirip iki x eksi bir gördüğümüz yere hemen şunu yazsak olur mu? Ama bunu yazabilmem için şurasının iki x eksi bir ile bir şey olması gerekiyor. Şimdi burayı birazcık düzenlemeye kalksak, örneğin iki x kare diyelim burayı. Buraya eksi x demiş olsak. Ee, burada da eksi x artı bir şöyle ayırsak eksi iki x diye. Şurayı bakın x parantezini aldım. X parantezini aldım. Burada iki x eksi bir kaldı. Eksi x artı bir. Aa tamam hocam burayı bulduk. İyi de buradaki iki x eksi bir gördüğümüz yere iki x artı bir yazacağız. Ama şuradaki x'lerin yerine ne yazacağız? Bu kez problem teşkil ediyor bizim için.
O halde işlemimizi ne yapacağız? Diğer yöntemden yapacağız. Yani şurada biz buranın a olduğunu düşünüyoruz. Yani burasını iki a artı birmiş gibi düşüneceğiz. Oradaki x'ler karışmasın diye. Şimdi burasını iki x eksi bir diyelim, eşittir iki a artı bir yazalım. Neden a dediğimize bakın şuraya eğer x dersem ben, hani burasını dersem, şimdi bu x ile bu x birbirinden farklı gibi olacak. Bu kez iki x'ler gidecek. Eksi bir eşittir artı bir gibi gelecek. Bu kez işlemler tamamen karmaşık olacak. O yüzden işimizi garantiye almak için bunun a olduğunu düşünüp, yani iki artı bir olduğunu düşünüyoruz. Getirip iki x eksi bir, getirip iki artı bir eşitliyoruz. X'i bulmak için ben bunu diğer tarafa attım. iki x eşittir iki a artı iki geldi. Burası iki x. Şurayı iki parantezine aldığımda burada a artı bir geldi. Şuradan ikiler giderse x yerine a artı bir yazmamız gerekiyormuş. Tamam. O halde x gördüğümüz yere x yerine ne yazacağız? A artı bir yazalım. Şimdi şurayı tekrardan düzenlemek istemiyorum işlem uzatması. Çünkü ben burada x yerine a artı bir yazdım. Burasının iki artı bir olduğunu bildiğim için direkt onu yazayım. Zaman kazanmak için iki a artı bir eşittir iki çarpı x gördüğüm yere a artı bir yazıyorum. Karesi eksi iki çarpı a artı bir artı bir gelecek. Burayı bir düzenleyelim. Şuradan a kare artı iki artı bir gelir. iki ile de çarpacak olursak iki a kare artı dört a artı iki yapar. Eksi iki a eksi iki artı bir yapar. Şurayı bir düzenleyelim. iki a kare eksi dört a burada var. Eksi iki a da burada var. Artı iki a yapar. Burası iki. Şurada eksi iki. Bunlar gitti o zaman. Artı bir kaldı. Tamam. Ben o halde ne buldum? P iki a artı birin ne olduğunu, iki a kare artı iki artı bir olduğunu buldum. E, a ile x fark eden bir şey olmaz. Şuradaki a gördüğüm yere x yazalım en son. iki x artı bir polinomunun iki x kare artı iki x artı bir olduğunu bulmuş olduk. Polinomda değer bulma işlemini böylece polinomda değer bulma işlemlerinin sonuna gelmiş bulduk. Ama daha farklı soru tiplerini bölme, toplama, çıkartma, çarpma ve derece işlemlerini gördükten sonra daha farklı soru tiplerini orada değineceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.